Belediye Başkanımız ve kültür birimi elbette. Belediyesi çok seviyor.
Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Kasım Kültür Sanat Etkinlikleri bugün itibariyle başladı.
İnşallah Rabbim sağlık, sıhhat ve ömür verirse bu sezon kapsamında 2 ay daha ben böyle aynı programlarla birlikte Kahramanmaraş'ta olacağım.
İlk olarak yazar Hatice Kübra Tongar'ın katılımıyla Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen konferans vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü.
Ya tamam, biz fikir olarak şiddete karşıyız. Çocuklarımıza tabii ki bağırarak da olsa şiddet göstermek istemiyoruz. O yüzden okuyoruz, bak seminere geliyoruz falan. Bunlar tamam.
Tongar, eşleri ve çocuklarıyla gelen ailelere İyileşen Evliliğim konulu konferansta konuşma gerçekleştirdi.
Fakat şey yapamıyoruz. Yani bu bizim için devam eden bir şeye dönüşemiyor. 2 gün böyle, üçüncü gün yine bozuluyoruz.
Konferans sonrası Aksu Haber özel açıklamalarda bulunan yazar Hatice Kübra Tongar, etkinliği düzenleyen Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Gerçekten bizler için de çok güzel. Kahramanmaraş'a her gelişimizde böyle büyük bir coşkuyla, heyecanla geliyoruz. Bir ay öncesinde kitap fuarı için gelmiştim. Aynı coşkulu kalabalıkla birlikte çok güzel şeyler konuşmuştuk. Ben her söyleşimde, konu bugün evlilikti ama neyi konuşursam konuşayım şu kısmı çok önemsiyorum ve insanlara hatırlatıyorum. Başka bir sürü şey yapabilecekken insanlar bugün aile konuşulacağı için buraya geldilerse bu benim için hani şahsıma aldığım bir şey değil, aileye sahip çıkmaları ile alakalı bir şey. Bu bağlamda geleceğe çok daha ümit var bakmamı sağlıyor bu tarz kültür organizasyonları. Belediyemizin tüm çalışanlarına, tüm ekibine çok teşekkür ediyorum güzel davetleri için. Belediyesi çok seviyor. Böyle.